Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da İmperial Tower Oteli sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Cumhuriyet Caddesi, Aydın Perihan A V M, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Enver Yılmaz'ın bu güzel otelini sizlere, Imperial Tower'i sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz kırk altı çift sıfır altmış altıdan ulaşabilirsiniz. Cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli yirmi sekiz altmış dörtten ulaşabilirsiniz. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz dört yüz yetmiş dört seksen elli altıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere Van'da İmperial Tower Oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, İmperial Tower Van'da Aydın Perihan A V M'nin üstünde muhteşem lüks bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten Van'da bir ivme yaratan böylesine güzel bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Müşterileri gelmişler. Tabii İran'dan, Irak'tan, Azerbaycan'dan gelen müşterileri olan böylesine güzel, muhteşem bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da muhteşem bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Burası Cumhuriyet Caddesi, Aydın Perihan A V M'nin üstünde değerli dostlarımız. Gerçekten Van'da bir ivme yaratan böylesine güzel bir oteli sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burasının sahibi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Enver Yılmaz'a ait olan böylesine güzel oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on altı çift sıfır altmış altıdan ulaşabilirsiniz. Cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli yirmi altı altmış dörtten de ulaşabilirsiniz. Bir tane daha telefon numarası veriyorum.
sıfır beş yüz otuz dört yüz yetmiş dört seksen elli altıdan da ulaşabilirsiniz. Ama gerçekten muhteşem bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız. Burası hakikaten aynı zamanda İran'dan gelen, Azerbaycan'dan gelen, Irak'tan gelen bütün tu-, turist hemşehrilerimize, dostlarımıza, kardeşlerimize en güzel hizmeti sunan Van'da Cumhuriyet Caddesi'nde olan İmperial Tower Hotel'i sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, İranlı hemşehrilerimiz İmperial Tower Otel'e gelmişler. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler.
سلام سلام.
Nasılsınız?
من متوجه نمیشم چی میگین.
<laughs> Hoş geldiniz.
خب ببینید، هتل از لحاظ امکانات خوب بود، از لحاظ اینکه از لحاظ تورش خیلی خوب بود، بعد از لحاظ دیدی که به طرف ساحل داره عالی بود، از لحاظ موقعیت مکانی فوق العاده است، فوق العاده، یعنی که به همه جا ما دسترسی و امکانات داشتیم، به تمام فروشگاه‌هایی که هر ایرانی لازم داره که برای خرید بره کاملا عالی. نه نیاز به تاکسی هست، نه نیاز به ون هست. از لحاظ موقعیت مکانی عالی، پرسنل خوش برخورد، دیگه صبحونه‌شون خوب بود، کلا در کل راضی و خوب عالی بود. تمام.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz. Sağ olun, sağ olun. Evet.
صبحانه خوب نبود، صبحانه خوب نبود.
Evet. <laughs> Evet. Çoluk çocuk gelmişler. Gerçekten burada çok mutlular hemşerilerimiz, İran'dan gelen hemşerilerimiz. Hakikaten güzel, nezih bir otelde çok güzel bir şekilde bize, e, şey verdi, röportaj verdi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Ve de merhaba. Nasılsınız? Seni tanıyalım.
نه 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 خیلی ممنون.
Seni tanıyalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
ما از
ما از ایران اومدیم اینجا، هتل امپریال تاور، و در خصوص اینجا باید بگم که این هتل هتل با فضای بسیار خوب، راحت، اتاقای بزرگ، نمای به رو به دریا و رو به خیابون اصلی داره.
Evet.
یک فضای رستوران کافی شاپ مناسب داره روی بام شهر وان که فضای بسیار خوب و دلبازی داره. امکاناتش قابل قبول و خوب هستش و ما راضی بودیم. چند روزی که اینجا بودیم واقعا خوش گذشت به ما. امیدواریم که روز به روز بهتر بشه و بیشتر از این امکاناتشون بهتر بشه، خوبتر بشه و انشالله دفعات بعد هم مهمان اینجا خواهیم بود.
Çok teşekkür ederim.
تشکر.
Sağ olun, var olun. Eyvallah, eyvallah. Evet, yine tabii Imperial Tower'in aynı zamanda sorumlusu bayan, bir soralım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Ee, هتل امپریال می‌تونه، تعریفی که از هتل امپریال داشته باشم، دارای location خیلی قشنگی هستش، چون نزدیک به مرکز، یعنی نزدیک به مراکز خرید، فروشگاه ها و شهر بازی، رستوران ها، نزدیک به همه اینا هستش. دقیقاً تا حدودی میشه گفت نزدیک به روبروی آومه هستش. می‌تونه گزینه خوبی برای مسافرای ما باشه، نیازی به تاکسی نداره برای مراکز خریدش. این نظر من هستش در مورد هتل امپریال. و اینکه یه رستوران هم بالا داره، یه کافی شاپ داره رو به دریا، بعضی از اتاقای ما دقیقاً رو به ساحل هستش. می‌تونه گزینه خوبی برای مسافرای ایرانیمون باشه و به امید هر روز بهتر شدن این هتل. منتظر حضور گرمتون هستیم، به امید روزای بهتر.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz gibi Cumhuriyet Caddesi'nden Van A V M'nin aynı zamanda böyle sizlere en güzel bir şekilde tanıtıp nereden? Aydın Perihan Otel'in üzerinden ve de Imperial Tower Otel'in penceresinden çekiyoruz. Böylesine güzel bir mekanı görüyorsunuz. Nereye geldik? Elbette ki Bu güzel otele geldik aynı zamanda. İmperial Tower Otel gerçekten sizlerin kalabileceğiniz en lüks otellerden bir tanesi değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem görünümüyle sizlere hizmet sunan bu güzel oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz. Burası oturma grubu. Aileler e, burada aynı zamanda gelip görmüş olduğunuz bu güzel odalarda kalıyorlar. Muhteşem suite oda, odalar aynı zamanda değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem odalar. Evet. Hakikaten muhteşem bir şekilde dizayn edilmiş ayrıyeten. Gördüğünüz gibi. Evet. Böylesine güzel odaları sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, İmperial Otel Cumhuriyet Caddesi burası. Muhteşem bir cadde aynı zamanda. Tabi buradan hem manzarayı seyredebiliyorsunuz hem aynı zamanda böylesine güzel Cumhuriyet Caddesi'nden ve de nereye geliyoruz? İmperial Otel'e geldik ve de temsilcimizle bir tanışalım. Burası da çok güzel. Merhaba.
Merhaba, merhaba. سلام دارم خدمت توریستا و خانواده های عزیز ایرانی. توضیحی که می‌تونم در مورد اتاقهای این هتل بدم اینه که این اتاقها چند مدل هستن. اتاق یه خوابه هست، دو خوابه هست، سه خوابه هست و هر کدوم از این اتاقها شرایط خاص خودشونو دارن. مثلا این اتاق رو به خیابون، به خود اصلی جمهوریت باز می‌شه. اتاقی هستش که رو به یه کافی شاپ بزرگ هست که باز می‌شه و اتاقی هم هست که رو به ساحل باز می‌شه و متفاوته. حالا میگم هم یه خوابه هستش، هم دو خوابه، هم سه خوابه و دارای سالن هستش. این توضیحی که می‌تونم در مورد اتاقا بدم. منتظر حضورتون هستیم ما. من تشکر ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Var olun. Eyvallah. Evet sevgili dostlarımız, yine Cumhuriyet Caddesi'nden yine çok farklı güzel bir odadan sizlere burayı yine tanıtıyoruz. Görüyorsunuz. Manzara çok güzel. Ve de neredeyiz şimdi? Hop. Oteldeyiz. Değerli dostlar, muhteşem. Çok güzel yine bir odada sizleri tanıtıyoruz. Değerli dostlar, görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem odaları, oturma grubu muhteşem görüyorsunuz ve de banyosu muhteşem, çok güzel, temiz, hijyenik. Evet. Tebrik ediyoruz. Hakikaten Van'da böyle güzel bir dostumuz. Merhaba.
Merhabalar hocam. Hoş geldiniz öncelikle Van'a.
Hoş bulduk.
Ee, şöyle teşekkür ederim hocam.
Nasılsınız? İyisiniz?
Ee, öncelikle Van'ımıza hoş geldiniz. İmperial Otelimize.
Hoş bulduk. Sağ olun. Kaç senedir buradasın?
Ee, kendim altı senedir burada e, çalışıyorum hocam. Resepsiyon bölümünde.
Ey maşallah. Tebrik ediyorum seni.
Tamam hocam.
Çok güzel.
Şöyle içeri girelim hocam.
İçeri bir girelim kardeşim.
Buyurun hocam.
Evet.
Şöyle gösterelim hocam. Double e, odamız var.
Evet, çok güzel, muhteşem.
Hı hı. Çift kişilik.
İki kişilik.
Aynen hocam.
Gayet böyle ferah, rahat, böyle nezih bir oda.
Ferah.
Ve de çalışma odası, çalışma masası, makyaj masası.
Evet hocam. Makyaj masası. Ayrıyeten. Aynen hocam.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Evet, altı sene demek liyakatın, özverinin, ahde vefanın aynı zamanda senesi bu. Seni kutluyorum, tebrik ediyorum.
Evet hocam. Teşekkürler hocam.
Ee, hakikaten Imperial Tower Hotel Van'da bir ivme yaratan çok güzel bir oteli çekmekten dolayı ben de çok mutlu oldum.
Biz de sizi e, ağırladığımız için onur duyuyoruz hocam. Tekrardan hoş geldiniz. Baş göz üstüne.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın güzel insan.
<laughs> Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam.
Van'ın insanları ne güzel be. İyi ki buradayım. İyi ki sizleri çekiyorum. İyi ki sizlerle tanışmışım. Çok teşekkür ederim. Van'ın güzel insanı. Allah razı olsun.
Teşekkürler hocam.
Sağ olasın, var olasın. Hayırlı günler diliyoruz. Evet değerli dostlarımız, ne diyoruz her zaman? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Imperial Tower Otel'de kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'da Imperial Otel'in aynı zamanda düğün, toplantı, kafe salonunu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız. Bu güzel yakışıklı dostlarımızı aynı zamanda ne yapıyoruz? Tanıtıyoruz. Hakikaten burası muhteşem, aynı zamanda bir mekan. Gerçekten tebrik ediyoruz maşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Nasılsınız? İyisiniz?
Sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun efendim.
Burada mı çalışıyorsunuz?
Evet hocam.
Buranın nesi oluyorsunuz?
İşletmecisi.
İşletmecisi, ne güzelsiniz. Çok e, memnun oldum.
Çok.
Sizleri bir tanıyalım bakalım. Güzel insan.
Ben Ahmet Türkoğlu.
Bir dakika Ahmet Bey. Vereyim sizlere. Ahmet Bey, siz buradan sorumlusunuz. Buradan sorumlusunuz.
Evet efendim. Doğrudur.
Ahmet Bey, siz buradan sorumlusunuz.
Doğrudur efendim.
Ee, çok memnun oldum aynı zamanda.
Sağ olun efendim.
Burası gerçekten çok güzel, böyle nezih bir alan içerisinde.
Çok teşekkür ettim efendim.
Ee, devam edelim. Burayı bizlere tanıtın inşallah.
Evet. Efendim bura kafe bölümümüz. Turizme, otele, dışarıdan gelen müşterilere, ondan sonra düğün salonuna gelen müşterilere hitap ediyor.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Burada kahvaltı yerimiz var.
Bak burada ne güzel böyle koltuklarımız, değil mi?
Evet efendim.
Muhteşem. Kahvaltı salonumuz nerede?
Ee, kahvaltı salonumuz şu karşı efendim.
Evet. Yine burada düğün salonu mu? Burası ne?
E, Bura kafe bölümü.
Kafe bölümü.
Evet efendim.
Evet, çok güzel kafe bölümü. Kafeyi çekelim, kahvaltı salonuna gidelim.
Tabii efendim.
Tamam. Evet. Görüyorsunuz. Burada müzik eşliğinde kafeye geliyorsunuz. Burada çayınızı, kahvenizi en güzel bir şekilde ne yapıyorsunuz?
İçiyoruz kahvemiz, nargilemiz.
İçiyoruz. Gelmiş bayan burada. Ne güzel bir şekilde burada eğleniyorlar. Tabii ki burası hakikaten aynı zamanda Van'ımızın muhteşem e, her yönüyle görüyorsunuz değerli dostlarımız. Van ayağımızın altında. Muhteşem Van, inanılmaz Van, böylesine güzel bir Van'ı bu Imperial Tower Otel'den seyretme imkanını bulacaksınız. Ayağınızın altında görüyorsunuz böylesine güzel bir e, mekandan e, Van'ı seyretmek muhteşem bir keyif, muhteşem bir mutluluk, muhteşem bir aynı zamanda ambiyans diyoruz. Gerçekten böylesine güzel, dört bir yanı görebileceğiniz en büyük otelden, Imperial Otel'den hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Şimdi ise değerli dostumuzla beraber, evet, yine burada bir dostumuz var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler.
Sizleri tanıyalım güzel insan.
Ee, siz arkadaş kamerayı arkadaşa uzatın ben.
Çok teşekkür ederiz. Evet değerli dostlar, muhteşem bir ambiyansı olan böylesine güzel bir oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nerelisiniz?
İranlı.
İranlı.
Evet.
Tebriz.
Evet, Tebriz.
Nasıl bildim ama?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet. Keyifler nasıl?
Çok şükür çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Maşallah. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla mesajlaşıyorsunuz burada.
Tabii ki, tabii ki.
Tam böyle kafa dinlenecek. Ee, güzel bir yer değil mi?
Aynen, aynen.
Güzel bir mekan.
Aynen, çok güzel, çok bir ma- güzel bir manzarası var.
Evet. Manzarası da çok güzel.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz muhteşem. İran'ın insanları da muhteşem. Van'ın insanları da muhteşem. Türkiye'nin güzel insanları da muhteşem. Şimdi sizlere böylesine güzel bir aynı zamanda kahvaltı salonunu şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada kahvaltılar veriliyor. Geniş, nezih, güzel bir alan. Tabii burada aynı zamanda sabahları her türlü envai çeşit kahvaltı çeşidini buradan bulabiliyorsunuz aynı zamanda değerli dostlarımız. Gerçekten çok güzel, çok muhteşem salonu olan, kahvaltı salonu olan bu güzel mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımızı sunuyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Imperial Tower Hotel'in şimdi düğün salonunu sizlere tanıtıyoruz. Muhteşem, gerçekten mükemmel bir salon. Hakikaten padişahlara layık, krallara layık böylesine güzel bir düğün salonunu sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. on numara gerçekten çok güzel, muhteşem bir düğün salonu. Hakikaten tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir ambiyansı olan mükemmel bir Imperial Tower Otel'in bu güzel düğün salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtma fırsatını bulduk değerli dostlarımız. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın değerli dostlarımız? Tabii ki Imperial Tower Otel'de kalın değerli dostlarımız. Sizleri böylesine güzel otele bekliyoruz değerli dostlar. Böylesine güzel düğün salonuna bekliyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim Imperial Tower Otel'de kalın değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da gerçekten muhteşem İmperial Tower Hotel'i sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Şimdi ise buranın çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Enver Yılmaz'ın aynı zamanda sizlere tanıtmak istiyorum değerli dostlarımız. Gerçekten burada muhteşem bir hizmet var, muhteşem bir güzellik var. En güzel bir şekilde çektik. En güzel dostu ve bu otelin sahibi değerli dostumuz Enver Bey'i de sizlere tanıtalım. Değerli dostum merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Değerli dostumuz nasılsın?
İyiyiz, teşekkürler, siz sormalı. Hamdolsun iyiyiz, çok şükür.
Allah sizlere iyilik versin, sağlık, afiyet versin. Gerçekten çok güzel bir otel kurmuşsunuz Van'da, Cumhuriyet Caddesi'nde. Aydın Perihan aynı zamanda eee üçüncü katından onuncu katına kadar sizlere ait olan böylesine muhteşem bir otelin sahibi olarak öncelikle sizleri tebrik ediyorum ve de sizleri hakikaten böylesine güzel bir otelin sahibi olarak sizleri kutluyorum değerli dostum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun, var olun.
Değerli dostumuz, kaç sene öncesi kurdunuz bu oteli?
Otelimiz altı yıldır hizmet vermekteyiz.
Ee, kaç senelik bu otel?
altı senelik bir otel.
Yani demek istiyoruz ki değerli dostlarımız, yani iki bin on bir senesinde Van'da deprem oldu. Depremden sonra kurulmuş olan güçlü bir oteli, daha yeni bir oteli sizlere tanıtmış oluyoruz değil mi değerli dostumuz?
Doğrudur efendim, doğrudur efendim.
Enver Bey.
iki bin on sekizde e, hizmete açmış bulunmaktayız.
Evet. Bulundunuz.
Evet, doğrudur.
Evet, çok güzel. Bir söyleyeceğiniz bir şey var mı değerli dostumuz? Hizmet on numara, helal olsun. Ee, bütün aynı zamanda otelinizdeki olan bu hizmetleri, düğün salonunu, kafe salonunu, e, aynı zamanda kahvaltı salonunu hepsini çektik. Yani her şeyi düşünmüşsünüz. En güzel bir şekilde düşünmüşsünüz ve de aynı zamanda tabii bu otele geldikten sonra e, Van ayaklarının altına sermişsiniz. Sizleri tebrik ediyoruz.
E, ben teşekkür ediyorum. E, otelimiz gerçekten konum olarak e, çok güzel bir yerde. E, manzarası muhteşem, göl manzaralı e, terasımız bir çay içecek kadar beş dakika tüm Van'ı ayaklarının altında hissedecek kadar e, güzel bir mekan. Otelimiz üç yüz yataktan oluşmaktadır.
Evet.
E, yarım pansiyon, tam pansiyon hizmet vermekteyiz. E, yirmi yirmi beş arkadaşımızla beraber E, bu kadar hizmet vermekteyiz.
Hizmet sunuyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Evet. Enver Bey, yürekten kutluyorum değerli dostum. Hakikaten böylesine güzel bir otelin aynı zamanda e, hizmetkarı olarak diyorum artık. E, hakikaten birebir e, ilgileniyorsunuz. İlgileniyorsunuz. Burada bir patron gibi değil de buradaki insanlara hakikaten gönülden sıcak, naif, masum bir e, duruşunuzla burada en güzel bir şekilde gelen dostlarınıza ve de e, müşterilerinize en iyi hizmeti sunmak için burada can yürek olmuşsunuz. Sizleri kutluyorum. Sağ olun, var olun. Bize de bu fırsatı verdiğiniz için Tempo Televizyon'un yapımcısı ve sunucusu olarak ben Ercan GÖNÜLTAŞ sizlere de kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Benim güzel dostum.
Siz de tekrar Ercan Bey, Van'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu imkanımıza sağladığınız için, sağladığınız için minnettarız. Sonsuz teşekkürler. Çok sağ olun, var olun.
Cansın. Ne güzelsin benim abi.
Siz daha güzelsiniz.
<laughs> Cansın, cansın, cansın Enver Bey.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli dostlarımız. Ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Imperial Tower Hotel'de kalın değerli dostlarımız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Maşallah, maşallah, maşallah. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten Imperial Tower Otel'in müşterileri gayet bol. Niye? Çünkü güler yüz var. Gerçekten burada ne var? Hizmet var. Değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Imperial Tower Oteli sizlere dış görüntüsünü çekiyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten Van'da çok büyük bir otel. Aydın Perihan A V M'nin aynı zamanda üçüncü katından itibaren bu güzel Imperial Tower Oteli sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Böylesine güzel bir oteli sizlere çekiyoruz değerli dostlarımız. Imperial Tower Otel'in ön yüzünden çekiyoruz. Görüyorsunuz muhteşem bir otel. Hakikaten Van'da en büyük otellerden bir tanesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Imperial Tower Hotel'in üçüncü katından itibaren burası Aydın Perihan olarak bilinen Cumhuriyet Caddesi'nin en bilinen yerlerinden. Burada Sabri Özel, aynı zamanda Arena, giyim mağazaları, Star iki bin Kitap Kafe ve de gördüğünüz gibi muhteşem aynı zamanda Tram Imperial Towers Oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Sizleri böylesine devasa otele bekliyoruz değerli dostlarımız. Van'ın en büyük otellerinden bir tanesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk. Burası Perihan A V M'nin üçüncü kattan itibaren onuncu katına kadar Imperial Tower Otel. Vanlılara hayırlı uğurlu olsun diyoruz değerli dostlarımız. Evet, her bir köşesinden gerçekten muhteşem büyüklükte olan bu güzel oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Perihan A V M'nin üçüncü katından itibaren onuncu katına kadar böylesine devasa muhteşem Imperial Otel Vanlıların hizmetinde değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Imperial Tower Otel'de kalın değerli dostlarımız.